Gladwell, bir beceride ustalaşmak için on bin saat pratik yapmak yeterli gibi bir ifade ortaya attı ve bu ifade bu haliyle hatalıydı. Kuralı ortaya atan Anders Ericsson bin dokuz yüz doksan üç yılında yaptığı çalışmada olağanüstü performans göstermiş kişilerin genç yaşlarda on sekiz ile yirmi yaşlarında yaklaşık on bin saatlik yapıcı, geri bildirimle beslenen ve bilinçli çaba gerektiren odaklı çalışmalar biriktirdiğini ortaya çıkardı. Ericsson bu sayının ortalama olduğunu ve bireysel farklılıkların da önemli olduğunu söyledi. Ayrıca on bin saat pratik yapan ustalaşır gibi bir ifadesi olmadığını belirtti. Saat sayısından çok hedefe yönelik, zorluk seviyesi arttırılan ve geri bildirime dayalı çalışmaların daha kritik olduğunun altını çizdi. Büyük meta analizler başarıdaki değişimin ortalama yüzde on ikisini açıklayabiliyor. Yani başarıda zeka, genetik, çevre, şans, motivasyon gibi faktörler de devrede. Ayrıca alanlar arasında gereken saat sayıları büyük farklılıklar gösteriyor. Bir alanda beş bin saat yeterliyken başka bir alanda bu sayı yirmi bine yaklaşıyor. Gladwell tüm bu verileri on bin saat yeterli şeklinde özetledi ve evrensel bir kural gibi yayınladı ve aslında insanları yanılttı.